Fenerbahçe'de şaşırtan Batshuayi gelişmesi. Fenerbahçe sürpriz ismin peşinde. Fenerbahçe'de son dakika gelişmeleri yaşanıyor. Transferin hareketli takımlarından olan Sarı Lacivertlilerde Michy Batshuayi ile yol ayrımına gelinmişti. Edin Dzeko transferi sonrası yedek durumuna düşen yıldız golcü, takımdan ayrılmak istediğini kulübe iletmişti. Sarı lacivertli yönetim de Batshuayi transferi için İngiliz ekibi Nottingham Forest ile anlaşmaya varmıştı. Fenerbahçe'nin Morelos transferini açıklaması beklenirken, Batshuayi ile ilgili beklenmedik bir gelişme yaşandı. Belçikalı golcünün Nottingham Forest'e transferi son gelişmeler sonrası transfer çıkmaza girdi. Fenerbahçe ile Nottingham Forest arasındaki transfer görüşmelerinde anlaşma sağlanamadığı iddia edildi. Takımdan ayrılacağı iddia edilen Michy Batshuayi, Twente maçının kamp kadrosunda yerini alırken Belçikalı golcü, menajerinden haber beklemeye başladı. Batshuayi sağlık kontrolü için İngiltere'ye davet edilse de yıldız futbolcunun transferinde pürüz çıktı. Transferi görüşmelerini sürdürmek için İngiltere'de bulunan oyuncunun temsilcisi, sağlık kontrolü için İngiltere'ye davet edilen Batshuayi'yi beklemeye koyuldu. Ancak Fenerbahçe ve Nottingham Forest henüz anlaşma sağlayamadığı için Batshuayi'nin temsilcisi İngiltere'den ayrılarak Paris'e geçti. Transfer döneminin bitmesine çok az süre kalırken Batshuayi'nin transferi çıkmaza girdi. İngiliz ekibinin Fenerbahçe ile yeniden temas kurması bekleniyor. Michy Batshuayi için konuşulan bonservis bedeli altı buçuk milyon euro civarındaydı. Fenerbahçe'nin beklentisi ise çok daha fazla. Fenerbahçe forması altında otuz sekiz maçta sahaya çıkan Batshuayi, yirmi iki gol attı ve üç asist yaptı. Tüm bu gelişmelerin ardından gözler Alfredo Morelos transferine çevrildi. Fenerbahçe, bonservisi elinde bulunan Kolombiyalı golcüyü transfer görüşmeleri için İstanbul'a davet etmişti. Ancak Batshuayi transferi gerçekleşmezse yabancı oyuncu fazlalığından ötürü Morelos'un sarı lacivertli ekibe imza atma ihtimali düşük. Fenerbahçe sürpriz ismin peşinde. Basında çıkan haberlerin aksine sarı lacivertlilerin çok sürpriz bir ismin peşinde olduğu belirtildi. Fenerbahçe'nin tıpkı Fred hamlesinde olduğu gibi bu transferi büyük bir gizlilikle yürüttüğü iddia edildi. Sarı lacivertlilerin temel hedefinin o yıldızı kadrosuna katarak transfer dönemini kapatmak olduğu aktarıldı.
Bu noktada Başkan Ali Koç'un ikili ilişkilerini kullanarak transfere nokta koyması bekleniyor. Fenerbahçe, Fransa Ligi takımlarından Paris Saint-Germain'de forma giyen Danilo Pereira'yı gündemine aldı. Sarı lacivertlilerin Michy Batshuayi'den gelecek olan bonservis ücretini Portekizli orta sahanın transferinde kullanacağı öne sürüldü. Kanarya'nın bu transferi Paris Saint-Germain ile olan iyi diyaloğu ile çözmesi bekleniyor. otuz bir yaşındaki yıldızın ise Türkiye'ye gelmeye sıcak baktığı ve Fenerbahçe'deki bazı isimlerden bilgi aldığı iddia edildi. Sarı lacivertli ekibin Danilo transferini on iki on üç milyon euro arasında bir bonservis ücretine tamamlamayı planladığı aktarıldı. Danilo'ya ise üç senelik sözleşme ve üç buçuk milyon euro yıllık ücret verileceği bildirildi. Portekizli ön libero'nun artık Fransa macerasını tamamlamak istediği gelen haberler arasında. Tecrübeli futbolcu bu sezon üç maça çıktı. Danilo geçen yıl ise Paris Saint-Germain'de toplam kırk dört maçta görev aldı. Yıldız oyuncu bu karşılaşmalarda iki gol attı. Bir asist yaptı. Güncel piyasa değeri on milyon euro olan Danilo'nun kulübüyle olan kontratı iki bin yirmi beş yılında sona erecek. bir seksen sekiz boyundaki futbolcu kariyerinde Porto, Maritimo, Parma, Aris, Estoril ve Roda gibi ekiplerde de boy göstermişti. Danilo ülke milli takımında ise altmış sekiz karşılaşmaya çıktı ve iki gol attı.